iki bin yirmi dört Y K S TAYFA'ya şok, flaş açıklama, başarı sıralaması şartına düzenleme gelebilir. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Y K S sınavına girecek olanları ilgilendiren çok önemli bir açıklama var. Açıklama başarı sırası şartı ile ilgili arkadaşlar. Özellikle eşit ağırlık öğrencilerini ilgilendiren ancak daha sonralarda belki de diğer alanlardaki sıralamaları da etkileyecek bir açıklama. Açıklamanın ayrıntılarına geçmeden önce sınav hazırlık sürecinde ve daha sonrasında bütün bilgiler ve bilgilendirmeleri bu kanaldan yapacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklama nedir? Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç, Yargı Reformu Strateji ve İnsan Hakları Eylem Planı toplantısında bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Adalet Bakanımız hukuk fakültelerinin kontenjanlarının yüz yirmi beş binden yüz bine düşürülmesiyle ilgili ve daha sonraki hedeflerde de daha da yükseltilmesi, özellikle hukuk fakültelerinin giriş puanlarının yükseltilmesi ve kontenjanların azaltılması hukuk eğitimindeki kaliteyi arttıracak açıklamasını yaptı. Bildiğiniz gibi iki sene önce de hukuk fakültesi sıralama barajı yüz yirmi beş binden yüz bine düşürülmüştü. Ama sonra tekrar başarı sırası şartı yüz yirmi beş bin olarak uygulanmaya devam etti. Şimdi Adalet Bakanımızın bu açıklamasından sonra çok büyük ihtimalle iki bin yirmi dört Y K S sınavında, yani bu yıl bu başarı sırası barajı yüz bine çekilecektir. Hukuk sıralama başarı sırası arkadaşlar. Hukuk fakültesi hedefleyen arkadaşların çalışmalarını buna göre yapmalarını öneriyorum. Peki tıp, mühendislik ve diğer başarı sıralaması şartı olan bölümlerde değişiklik olur mu? Şu an için bir gelişme ve açıklama yok. Benim düşüncem olmayacağı yönünde gelişmeleri takip edeceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.